Herkese G T A Vice City'nin Türkçe dublajından merhaba arkadaşlar, ben Makkas. Birkaç saat önce G T A Vice City'nin Türkçe dublajı çıktı ve dedim ki ben de bunu hiç vakit kaybetmeden videosunu çekeyim. İlk başta Tugay Aloğlu'ndan gördüm, hemen ben de indirdim ve bugün sizlerle beraber G T A Vice City'nin Türkçe dublajını test edeceğiz. Şöyle hemen faciaya başla diyelim, yeni oyun diyelim ve Türkçe dublajı
Ömer Duman mı? <laughs> Az siktir. Serbest bırakacaklarını düşünemediler o herifi.
sizlerle deneyelim, hadi bakalım.
Başını eğip insanların unutmasını sağladı.
Yakında insanlar hatırlayacak.
Wait, wait, wait.
Kendi mahallelerinin caddelerinde gördüklerini anlayacak.
Yakında insanlar hatırlayacak.
Ticaret için kötü olacak.
Peki ne yapacağız olsa?
Bu ara telif sıkıntısı falan hiç demedim. Müziklerin hepsini açtım.
Eski bir dost gibi davranacağız ve oyalayıp şehirden uzak tutacağız, tamam mı?
Radyolar da açık. Onu da söyleyeyim.
Güneye yayılma hakkında konuşuyorduk değil mi?
Videoyu beğenmeyi unutmayalım.
Kocaeli şehri yirmi dört ayar altın gibi bu maşallah günlerde. Kolombiyalılar, Meksikalılar, az siktir. Hatta o Suriyeli mülteciler bile bazı işlerde kendilerine iyi pay çıkarıyorlar ha.
Suriyeli mülteciler.
Ama her şey uyuşturucudan olsa hiçbir camia öyle bir bok ellemez.
<laughs>
Zaman değişiyor. Düşmanlarımız malı götürürken camialar arkalarını dönüp gidemezler böyle. Yani bu pis işleri yaptıracak birini şehre yollamamız lazım. Komşu da pişer, bize de düşer, anladınız mı?
Bu video biraz kısa olacak. on on beş dakika olacak. Devamını isterseniz uzun uzun
Kiminle görüşüyorsun orada?
Recep Taş'tan sümsük avukatın teki.
serisini çekerim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
Ömer'i nasıl kontrol edecek?
Gerek yok ki. Sadece şehirden uzak tutmamız lazım. Başlangıçta biraz nakit para veririz, tamam mı? Birkaç ay zaman tanırız. Sonra hallederiz. Önce bir ziyaret edelim ama değil mi? Ne yapıyor görelim.
Wait, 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 hadi bakalım. Sabiha Gökçen Havaalanı, Kocaeli.
Hey millet, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ben Recep, Recep Taş'tan ve şey, e, sizi buluşma yerine ben götüreceğim.
Recep Taş'tan.
Adamlarla konuştum ve gelecekteki <laughs> iş olanaklarına açık olduklarını söylediler.
Çok iyi yapmışlar. Bu arada dublajı beğendim ben. Sizden önce biraz oynadım, izledim de.
Yani işler yolunda giderse hepimiz için, evet hepimiz için aslında iyi olur.
Başarılı yani gayet de. Bu arada modun linkini aşağıya değil de modu yapanların Instagram linkini aşağı koyacağım.
Pekala, buluşacağımız adamlar kardeş, tamam mı?
Instagram sayfalarından direkt modu indirebiliyorsunuz.
Pilot olanla işimiz yok, bizim işimiz ötekiyle.
Onu da söyleyeyim. Tamamdır hocam. Anlaşmaya gidiyoruz. Atabay Limanı.
Pekala, helikopterimiz geldi. Şimdi şöyle yapıyoruz. Açık alanda hızlı bir kalkış istiyorlar, tamam mı?
Aa, Lance'in sakalı var lan. Karşı helikopterdeki Lance'e bakın.
Harika. Hadi bakalım, sizde bu iş.
Arkadaki müziklerin kalitesi ne ya? Çok iyi yapmışlar. Arkada da Diaz'ın adamları var. Dım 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 dım.
Her şey hazır mı?
Yüzde yüz saf A sınıfı Kolombiya malı dostum.
Görelim bakalım.
Önce paradan haber ver.
Sadece iki yüzlükler kullanıldı.
Aa, harbi iki yüz lira koymuşlar lan içine.
Sanırım anlaştık kardeşim. <laughs>
Aha. Ritmi de tam oraya tutturmuşlar yani. Tam böyle aksiyon kopunca müzik de patlıyor. Çok iyi yapmışlar ya.
Kafama görmeden çiftliğimin binasından çıkarıyorum ve gördükleri yerde ağzına sıçıyorlar.
Eskihisar sahil, Recep'in ofisi. Go get some sleep. Bakalım ne yapmışlar.
Git biraz uyu.
Git biraz uyu.
Sen ne yapacaksın?
Yarın ofise geleceğim. Bu işi nasıl halledeceğiz orada düşünürüz.
Tamamdır. Bir araca binmek ya da inmek için enter. Tamam hocam. Arabamız Opel. Plakamız Kocaeli kırk bir A H B dokuz yüz kırk. Hadi bakalım gidelim. Şey mi, yerdeki haberler şey mi? Türkçe mi? Aa harbi Türkçe lan. Olay gazete. Afrin artık Afrinlilerin. Şurada ne yazıyor? Facia dublaj ekibi. Facia dublaj ekibi, e, beğeni toplamaya devam ediyor. Siz de bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kim bu cezalandırıcı? O güzel yapmışlar lan. Hadi bakalım. Bu arada modla benim modlarımı birleştirdim.
Dışişleri Bakanlığı'ndan bir mesajla programımızı yarıda kesiyoruz.
F P S modunu filan.
Kocaeli metropol bölgesindeki tüm köprüler ve bazı yollar şiddetli bir hava uyarısı nedeniyle kapatıldı.
Aha radyo.
Meteoroloji uzmanları beş Karayip Adası'nı harap eden ve Kocaeli'ye doğru giden şiddetli kasırgayı takip ediyorlar.
Aa Opet Aygaz.
Umalım da bir felaket yaşanmasın. Yeni bilgiler geldikçe paylaşacağız. İyi günler.
on lira mı? Vay be. Hocam Türkçe radyo var mı? Aha. Vallahi eklemişler ha Türkçe radyo. <laughs> İyi ki varsın. Saçını bir sola bir sağa. Doyamıyorum. Eight eight eight. Türkçe radyo da eklemişler. Turkuaz Otel. Aa isimleri de değiştirmişler. Hadi bakalım girelim. Giriş. Şurada oyunumuzu bir kaydedelim. Benim eski save'lerim duruyor halen daha galiba. Oyunu bitirdik ya sizlerle beraber. O save'lerin üstüne şuraya kaydedelim. Tamamdır hocam. Pembe daireye gidelim. La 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 la. Hadi bakalım. Eski bir dost. Aa arkadaş şeyi çalıyor lan.
Merhaba Oğuzhan.
Ömer, Ömer. Uzun zaman oldu.
Uzun zaman oldu.
Biliyorum biliyorum duygusallığına yenik düştün. on beş yıl. Daha dün gibi hatırlıyorum.
Aa Galatasaray yastığı var lan.
Evet, her şey alt geçti.
Hey, aileye zaman ayırmak kolay değil ama aile kendi kendine bakabilir değil mi?
Tommy'nin.
Anlaşma nasıl geçti? Beyaz altın doldurdunuz mu her yere?
Bak Oğuzhan, tuzağa düştük. Anlaşma bir tuzakmış. Hakan ve Latif öldü.
Lan dalga mı geçiyorsun Ömer? Para hala sende mi oğlum?
Dalga mı geçiyorsun Ömer?
Hayır Oğuzhan, para bence değil.
O benim paramdı Ömer. Benim param!
Oğlum çeviri çok iyi.
Beni kandırıyorsun Ömer.
Aa şeyin Tommy'nin arkasında ceza çalıyor lan.
Bilirsin ben kandırılacak bir adam değilim.
Sakin ol Oğuzhan. Paranı ve kokainini geri getireceğim. Kendi adıma söz veriyorum. Ve bu işin sorumluları kimse taşaklarını kopartıp sana postalayacağım.
Hey biliyorum aptal değilsin Ömer ama uyarıyorum. Ben de aptal değilim. Başkası olsaydı çoktan ölmüştü. Dostum olduğun için, anılarımız olduğu için buna izin veriyorum.
iki yüzlük banknotları görüyor musunuz masada?
Bak Oğuzhan, söz veriyorum.
Seni sonra ararım.
Uy, arkada yüzüncü yılı özel Atatürk filminin şeyi var lan galiba. Atatürk filminin şeyi miydi o? Bir dakika bakalım arkaya. Bizim oda şura mıydı? Heh, bura. Atatürk filminin şeyi mi lan bu? Değil mi? Öyle mi? Bilmiyorum. Cezalandırıcı. Az önce ceza çalıyordu ya arkada. Neyse hocam gidelim biz. Başka da bir şey yok burada. Koş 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 koş. Allah. Yavaş yavaş yavaş. Çıkalım bakalım dışarı. Oy, Mercedes'e binelim. Peki arabanın isimlerini yapmamışlardır ya.
My husband and I thing hot bedroom.
Yapmışlar lan, altta Mercedes yazıyor. Oy. Oy açen. Ben grafik modunu açmamışım bu arada. Neyse boş ver. Uhuhuhuhu. Hadi bakalım geldik. Aa amirim dur. Güzel vatandaş. Aa polis Türk lan. Ana polis Türk. Amirim. Ne oluyor lan bana? Bana mı vuruyor? Amirim. Amirim. Amirim ölüyorum. Yardım edin. Ağzına tükürdüm. Ya bunlar hırsız olduğu için bunları öldürürsek polis peşimize girmiyor. Oh iyi para kastık. Amirim bir yardım etseydiniz ya. Öyle izlemekle yakışmıyor yani. Koskoca polisimize. Neyse biz görevimize girek. Facia Otel. Parti.
Biraz uyuyor. <laughs> Bütün gece bu sikik koltukta oturup bir şey düşünmeye çalıştım. Büyük sıçtık gerçekten. Yandık amına koyayım.
<laughs> Çeviriye bak lan.
Bak bu barbarlar gelip kafamı koparacaklar. Bu, <laughs> bu saçmalık. Ben bu yüzden mi hukuk okulunda kıçımı yırttım? Ne bok yiyeceğiz amına koyayım.
Önce bir sus, otur ve rahatla. Sana ne yapacağımızı söyleyeceğim.
Sen bu kokaini alanı bulacaksın ve ben de onların kellesini kopartacağım.
Bu, bu süper bir fikir.
Oy.
Bu harika bir fikir. Bir düşüneyim, bir düşüneyim. Ah, emekli bir albay var. Albay Cem Koca. Bu satışı ayarlayan adamlardan biriydi.
Cem Koca. Albayın ismini Cem yapmışlar.
Şehirde iyi tanınan biridir, tamam mı?
Güzel.
Dinle şimdi. Lüks yatında kıyıda bir parti veriyor, tamam mı? Ve Kocaeli'nin bütün büyük isimleri orada olacak. Beni de davet ettiler tabii ki. Ama sikseler buradan dışarı kafamı çıkarmam amına koyayım.
Senin ağzının yayını sikeyim. Ben giderim tamam.
Hop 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 bir saniye. Bak seksenleri ben de severim ama bu bir kerane ya da pavyonda yapılan bir parti değil, tamam mı?
Küfürleri çok iyi yapmışlar ya.
Demek istediğim yanlış sebeplerden dolayı gözleri üzerine çevirebilirsin.
Ne var lan üstümde?
Tamam bak şöyle yapalım. L C Waikiki'ye git ve benim gönderdiğimi söyle.
L C Y ikiye git.
Adam bir şeyler verir sana. Tamam?
Tamamdır.
Tamam mı? Hadi git.
L C Y ikiye gideceğim.
Kim olduğunu sanıyor lan bu adam? Şimdi bir salak gibi giyinip onlarla takılmak zorunda mıyım yani? Üstümdekilerini sevmiştim.
Üstümdekileri sevmiştim. L C Y iki mağazasına git. Gidelim hocam.
To try slowly as you
Amirim benim motor ya. Lens'in motoru, Allah Allah. Çalmadık etmedik, bir şey etmedik. Bir Türkçe radyo yok ya. Bu arada G T A San Andreas'ın arabalarını da eklemişler oyuna. G T A üçün de arabalarını eklemişler. Hmm, nice bike.
Hmm, motor fena.
Motor fena. Artık motor fena oldu. Şu adamın Türkçesini yapmamışlar herhalde ya.
Olamaz motorum.
Aa, yapmışlar.
Lies Barbara.
Hocam düzgün bir radyo açalım. Aha. Bu araba ne lan? Opel Astra. Aa şu ne Lamborghini mi o? Oy ne diyorsun, bineriz. Hadi bakalım, partiye geldik.
Merhabalar. Sanırım Recep Bey'i temsilen geldiniz.
Aynen hocam.
Umarım sağlığını etkileyen bir şey yoktur. Muayene iyi gidiyor mu Bay?
Ömer Duman.
Ömer.
Recep çok pimpiriklidir.
<laughs> Çok güzel, çok güzel. Ya siz?
Ben sadece payımı istiyorum.
Ah, çok talihsiz koşullar oldu hepimiz için.
Tabii ki kendi tedarik zincirimi kurdum.
Altyazı niye aşağı kaymış lan?
Zaman alacak biraz. Sonra konuşsak daha iyi olur.
Tamamdır hocam.
Kızımla tanıştırayım. Lara.
Mercedes. Aa, Lara. Lara yapmışlar ismini.
Karamelim benim. Ben gerekli yükümlülüklerimi yerine getirirken sen de misafirimizle ilgilenir misin?
Tabii ki babacığım.
Sarışın olmuş lan kız.
İzninizle.
Lara mı?
Zamanla alışırsın. Neyse, seni bazı konuklarımızla tanıştırmamı ister misin? Şu bizim Hüseyin Çaltı.
Olur Lara.
Yanındaki meşhur Cazibe.
Milletvekili Hüseyin Çaltı.
Ve bu arada eşim Canan ile tanıştın mı? <laughs> Neyse, tatsız konulara girmeyelim. Bu arada bu cazibe.
Ve oradakiler de Kocaeli'nin ünlü iş adamları.
Donald Love.
Her zaman daha da büyürler.
Adamın üstüne bir atladım. Sonra da onu tekerlekli sandalyeye teptim.
<laughs> Bu çok iyiymiş. Ama benim aradığım en önemli şey...
Oğlum çeviri çok iyi.
Murat Akar. Facia grubun vokalisti.
Eğer bir kadın şiddetli bir şekilde ağlıyorsa yanına
Love Fist'in grubu facia grubu olmuş.
Gözlerine bakar ve ona mangoda indirim varmış derim.
İktidarsız. Ve Tamer Vurgun. Orada uzanan terli sünger bezi de babamın sağ kolu Gürkan. Ve diğeri Levent Çağlar. Ve entelektüel film yönetmeni Mehmet Emin Artçı.
Daha sonra o şerefsiz köpek balığı gelip adamın daşşaklarını koparıyor. Bütün erkekliği elinden gidiyor. Ha siktir, daha önce böyle bir şey görmedin değil mi?
Albay! Eski partilerin hiç bu kadar zafer kokmamıştı.
Ay.
<laughs> Geç kaldığım için herkesten özür dilerim.
Aa,
O Diaz'ın çevirisi bayağı iyi olmuş ha.
Nasıl gidiyor?
İşlerimiz bayağı zorlaşıyor. Barbarlar kapıda. Birinin dostuna hediye verirken diğerinin dostunu yok etmek gerekiyor kardeşim.
Şu bağıra çağıra konuşan da kim?
Burçin Direnci. Kokain Bey derler.
Lara!
Burçin Direnci.
Aa, arkadaşımı şehre götürecektim. Başka zaman Burçin. Hadi gidelim buradan.
Hadi gidelim.
Beni akademi kulübe götür.
Götürürüz, hadi bakalım. Gel Lamborghini'ye binek. Hayır hocam. Benim yerli ve milli Türk radyomu verin bana.
Çalışacaksın. Ellerim dizlerinin üstünde durabilir mi?
Olabilir.
Olabilir.
Güçlü bir babaya sahip olmak zor iş.
Aynen. Yeter ki ıslak ıslak. Bakma öyle. Saçını sineme. Derdini söyle. Güzel şarkılar eklemiş bu, bu arada, hepsini çok sevdim.
Sonra görüşürüz.
Şarkı zevki iyiymiş yani.
Elbette görüşeceğiz.
Durudun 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 durudun. Sokak kıyafetin kayıt evine geldi. Tamamdır hocam. Şu görev tamamlandı. Müziği de güzel olmuş. Evet arkadaşlar, bu bölümde burada kalalım. Bu bölümlük şöyle sesini biraz kısalım. Bu bölümlük size modun tanıtımını yapmış oldum. Mod bir şekildeydi. Devamını istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Dediğim gibi modun linkini de yorumlar kısmında vereceğim. Modu yapanların da eline sağlık. Mükemmel olmuş cidden. yirmi iki yıl sonra bir Türkçe yama sonunda çıktı şu oyuna. Bir sonraki videolarda, bir sonraki oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.